Şimdi böyle karların arasında memleketten çok çok uzak bir yerde yürürken aklıma bizim keçi öğren geldi. Biliyorsunuz ben keçi öğrende doğdum büyüdüm. Kar yağdığı zaman da büyük böyle bir cümbüş şenlik yaşanırdı. Nasıl yaşanırdı? Abi apartmanlardan böyle merdivenleri alırdık. Tahta merdivenler var. Sonra 7'den 70'e bütün mahalle yokuşa çıkardık. Herkes apartmanlar arasında yarış yapardı. Tabi duvarda biten bir yarış. Bizim rakip de karşı apartmandı. Karşı apartmanda da Ahu var. Ahu'yla da bir yıldır böyle camlardan birbirimize bakıp duruyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hiç konuşma yok. Utanıyoruz. Aşığız birbirimize ama nasıl söyleyeceğiz, nasıl açılacağız seninle? Sonra birkaç yıl sonra, kışın bir gün geldi bana bu böyle yine kayarken böyle şeyin ortasında. Dedi ki, ben sana aşığım dedi. Ben böyle şok... <laughs> Modern değil de. <laughs> dedim ya bunu sonra konuşalım dedim. Aldım çıktım merdivende bir tur daha kaydım bir daha duvar açardım. <laughs> bir türlü konuşamadık. Her gün çıkıyoruz bakıyoruz böyle camlardan. Böyle filmlerde olur ya. Bir saat iki saat bakışıyoruz camda. Sonra o yaz. Ahular ailece arabaya doluştular. Marmaris'e tatile gittiler. Gidiş o gidiş. Bir trafik kazası geçiriyorlar kaç yıl geçmiş aradan? 33 yıl. 33 yıl geçse de bir kar görüyorum. Her zaman akma ahu geliyor. Ahunun öyle bana ben sana aşığım demesi. Benim de öküz gibi. Ne diyeceğimi bilemeyip sonra konuşuruz ama. Ertelemeyeceksiniz böyle şeyleri. Gidiş var dönüş yok bazı şeylerde.